Sıktıksa töremizdendir. Ozan Erhan, isyan etme, hüküm var. Sakın deme çilem, derdim, yüküm var. Allah razı olsun. Kurultayımız hayırlara vesile olsun. Hepinize son
Kolla, sabah akşam karakolla yol ya. Yol ya. Orada mıyız millet? Hele bir gürleyin de bir görelim bakalım. Evet.
Evet Alperenler, arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar şu an bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar sahneye şu an sıkıntı oluyor. Arkadaşlar kendi toyunuza zarar vermeyin lütfen. Arkadaşlar lütfen. Herkesi yerine davet ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Herkes yerine. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar.
Son ocak sönmeden yurdumda benim. Bu vatan bölünmez, bu bayrak inmez.
Arkadaşlar.
Bin yıllık tarih var ömrümde benim.
Kıymetli kardeşlerim, anlaşmazlık konusu ne olursa olsun, geçmişte ne yaşanmış olursa olsun, sivillere yönelen saldırılar cinayettir. Kudüs tüm semavi dinler için kutsal sayılan bir bölgedir. Tarihte yaşanan sayısız olumsuz örneğe rağmen insanlığın geçmişte yaşananlardan çıkarması gereken dersler, bilimin ve teknolojinin bugün geldiği düzey, Kudüs'ün tüm inanç grupları için bir sevgi ve barış merkezi haline getirilmesi olmalıdır. Yok, bunu sağlamayacaklar mı? Yok, buna İsrail izin vermeyecek mi? Yok, buna Amerika müsaade etmeyecek mi? O zaman yeni bir Selahaddin Eyyubi gelir, Kudüs'ü fetheder ve Mescid-i Aksa'yı bağımsızlaştırır, özgürleştirir. Bunu yapacak da Türkiye'dir, Türk milletidir. Biz de biz, sizlersiniz.
Bütün inançlara saygılıyız. Yalnız Siyonist İsrail, terörist İsrail, Yahudilerin bile önemli bir kısmını temsil etmemektedir. Dünyanın pek çok noktasında Yahudiler bu katliamlara karşı çıkmaktadır. Onun için bölgeden Yahudilerin temizlenmesi değil, bölgeden Siyonist, terörist İsrail'in temizlenmesi gerekmektedir. Yani Üstad Necip Fazıl'ın dediği gibi, ne demişti Üstad? Yıkılasın İsrail, enkazını göreyim, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Böyle bir devlet olabilir mi? Hak tanımayacaksın, hukuk tanımayacaksın, insan hakkını gözetmeyeceksin, hastaneyi bombalayacaksın, camiyi bombalayacaksın, kiliseyi bombalayacaksın. Böyle devlet olmaz. Onun için kabul etmiyoruz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı ve Dışişleri Bakanı da açıkça Siyonist olduklarını söylediler. Dolayısıyla onlardan da beklenecek bir şey yoktur. Arap Birliği'nin liderleri, İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri, Türkiye olmasa kıllarını dahi kıpırdatmamaktadırlar. Onun için yine ümit Türkiye'dir, ümit Türk milletidir, Türk devletidir, sizlersiniz, bizlersiniz. İnşallah bu ümidi boşa çıkarmayacağız. Kıymetli kardeşlerim, Filistin'de, Orta Doğu'da, dünyada savaşın, sömürünün, savaş ve sömürü nedeniyle ölümlerin, acıların yaşandığı her yerde, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası kuruluşlar yaşananlarla ilgili sorumluluk sahibidir. Maalesef dünyada sömürünün nedenleri uluslararası kuruluşları da aynı amaçlarla kullanmaya, yönetmeye devam etmektedir. Bölgede bugün için iki devletli bir çözüm dışında çıkış yolu yoktur.